Selamlar. Bir New World videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, New World Database sitesinde geziniyordum yine. E, yine şeyler kaçmış, içerikler sızmış. E, data miningçiler oyunun dosyalarını kurcalayarak yeni gelen patch'le beraber bazı içeriklerden e, bir göz ucuyla bakma fırsatı bulmuşlar. Bunlar hala hazırda oyunda olmasa bile daha sonraki patchlerde gelecek, e, gelmesi yüksek oranda olan olaylar. Çünkü oyunun dosyalarında bulunmuş olaylar. Yani spekülasyonlar değil aslında. Dedikten sonra geçelim. Aşağıda linki de paylaşıyorum. Kendiniz bakmak isterseniz. Neler varmış bakalım, böyle bir komple bir, e, bir şey yapmışlar. Hani böyle post gibi bir şey paylaşmışlar. E, yeni zindanlar varmış, yeni P V P content varmış, yeni map varmış, yeni silahlar varmış. Atlar yani binekler gelebilirmiş ama yüzde yüz daha değil diyor. E, ona da bir bakacağız. Yeni armor setleri gelmiş. E, bak şimdi altı tane yeni zindan diyor. Unholy Depths diyor. Frozen Passage diyor. Bunların isimleri var. altmış beş level'mış mesela bu. altı tane yeni zindan gelecekmiş. Bunların mapleri de yazıyor. Brimstone Sands mesela yeni gelecek map'in adı Brimstone Sands. Ve bu map'le beraber yeni bir tane daha zindan gelecekmiş. Ee, Shattered Mountain, Mountain'da bir zindan var. Restless Shore'da var. Siren Queen'a bak, bunun zindanı da gelecekmiş sanırım. Halihazırda olan bir şey ya. Hmm, evet. Great Clave'de de iki tane daha zindan olacakmış. Totalde altı zindan daha gelecekmiş. Ee, biraz daha heyecanlı bir yere geçelim. üç tane yeni silah gelecekmiş. Bunların resimleri de var burada. Şu resimlerini de açayım size. Bu tekel bir maul gibi gözüküyor. Bu da aynısı gibi gözüküyor. Burada da pistol var ama pistolle dagger aynı anda değişik bir silah mı olacak bilemedim ama çünkü bir pistol geziniyordu etrafta, bir de dagger geziniyordu. İkisi de hani gelecek diye diyorlardı ama ikisi aynı anda bir silah değil sanırım. Neyse yani bu, buradan anlayamıyoruz maalesef bu kadar. Void Gauntlet, bunun zaten geleceği var. Bunun hakkında videolar videolar, bunun skill'lerinin bazıları bile internette var. Hatta burada skill'lerin hepsini detaylı yazmışlar. Videoları falan da var demek istiyorum. Ee, genel anlamda Void Gauntlet üç e, silahtan birisi gelecek. Bu Void Gauntlet genel anlamda debuff atı- atıyorsunuz adama ve Focus'tan scale'leniyor. Focus'tan scale'lenmesindeki en güzel şey de Life Staff'la beraber oynayacaksınız. Belki de şu an e, yani çıktıktan sonra Life Staff'ın en iyi yardımcısı olacaktır. Büyük ihtimal Life Staff ve Void Gauntlet çok göreceğiz. Genel anlamda debuff üzerine diyebilirim. Ee, ondan sonra Blunderbuss. Bu Blunderbuss dediği e, şey sanırım ya. Neymiş? Ideal for Ideal for keeping targets at distance and long range combat. Ha, aim'iniz güzelse çok fazla damage atabileceğiniz, genelde uzaktan, yani uzakta tutan birisi, yani rakiplerinizi uzaktan e, kontrol edebildiğiniz bir silahmış. Dediğim gibi aim'iniz güzelse çok vurabilecek. Bu sanırım pistolün adı arkadaşlar. Şu pistolün adı Blunderbuss. Pistol diye geçmeyecek sanırım anladığım kadarıyla. Ee, neymiş? Skill'lerin adları var bazı. Aim'iniz güzelse long range'den çok fazla vuracakmışsınız anladığımız kadarıyla. Dagger. E, close range yakın combat silahı ve hem, hem tamam anladım. Bir tane silah, bir tane şeyi skill ağacı yakın, bir tane skill ağacı da aynı hatchet gibi yakın e, uzak arası bir şeymiş. Ortalama bir range'de atacakmışız dagger'ı. Aynen, bir tanesi aynı hatchet gibi olacak sanırım anladığım kadarıyla dagger'da. E, Dagger'ın skill'leri yazmıyor. Ne herhangi bir şey yok onda. Ne adı var ne de ne yaptığı var.
Yani en azından bu üç silah database'te bulunmuş ama şey kafamı karıştırdı ya. Bu dagger'la pistol aynı silah olmaz inşallah. Çünkü bu, bu anladığım kadarıyla pistol değil mi? Aynen, bu pistol bir de dagger'dır herhalde. Ama burada da one handed, bu one handed silahlarından birisi mi? İlla dagger değil mi? Bıçak değil demek. İki tane sil, e, maul'de takabileceğiz sanırım. Anladığım kadarıyla. Bakalım. Belki de başka bir şey çıkar komple. Yeni armor setleri var. Bu armorların e, şeyleri yazmıyor ama görünüşleri var sadece böyle. Yani bakmak isterseniz hepsinin linki var burada. Yeni P V P content'i bak, bu çok güzel. Zaten arenanın geleceğini developerlar da daha önceden betalarda falan filan da söylemişti. Information, yani bilgi bulunmuş bunun hakkında. Ee, rakiplerinize karşı savaşıp puan topladığınız P V P arena gibi bir şey çıkacakmış. Tabi detaylar yok. Ama e, umarım böyle hani M M R sistemi olan, böyle rakibinizi toplayıp puan kasarak o puanlamaya göre de sıralamanızı belirlenen bir sistem olur. Çok güzel olur o zaman. Bayağı yani sarar öyle olursa. P V P content'i adı altında bu varmış. Yeni region, yeni bölge, Brimstone Sand, zaten bunu biliyoruz. Çöl map'i, e, videoları falan internette dolaşıyor. Bakarsanız o çöl map'indeki e, mekanların, zonların adı var burada. E, görevlerin adı falan, her şeyi bulmuş adamlar. Yeni mining resource'lar, bakın bunlar da yeni mining resource'lar olacakmış. Genelde hepsi e, kumla alakalı. Yok katı kum, yok bilmem ne kum, <laughs> ne bileyim işte öyle kumlar. Belki bunlarla ilgili de yeni crafting recipe'ler çıkar. Belki silah milah yeni bir şeyler gelir mi bilmiyorum da daha çok sanki furnishing ile alakalı bir şeyler eklenebilir bunlara diye bir an düşündüm. Bakalım. Ve aslında yani en büyük şeylerden birisi de olabilir horses, yani atlar, binekler. Burada beni e, acaba mı dedim. Ben normalde bu oyuna bir bineğin yakışacağını sanmıyorum. Bineğin geleceğini de hiç düşünmüyordum. Ama bir acaba mı neden diyorum biliyor musunuz? Bakın, equipable diyor. Yani giyilebilir saddle diyor. Saddle nedir? Eğer. Yani siz e, bir şeye equipable saddle koy. Yani ona ne derler? Giyilebilir bir saddle varsa demek ki giydireceğiniz bir şey de vardır. Sen giydiriyorsan demek ki senindir. Değil mi? Yani böyle düşünmek istersen buraya çıkabiliyorsun. Yani atlar geliyor mu acaba? Ben pek gelmesi taraftar değilim. Yalan söylemeyeyim. Bu arada Void Gauntlet'in de resmi burada. Buradan da bakabilirsiniz. Yani şimdi tepki çekmiyorum ama bu oyuna yakışacağını düşünmüyorum. Özellikle endgame'de çok fazla koşturduğumuzu düşünmüyorum. Her neyse, <laughs> şimdi bu başka bir konu. Ama yani giyilebilir bir eğer varsa dediğim gibi buradan buraya şey edebiliriz. Ve ata yemek de varmış. Metin ikideki gibi at, atı mı besleyeceğiz? Ne yapacağız artık anlayamadım ama e, yani bir at, bir binek şeyleri var kodda. Bakalım ne olacak? Nereye gider? E, bu videoluk bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. Dediğim gibi link aşağıda, kendinize bakmak isterseniz. Bay bay. Hoşçakalın.